yetmiş üç faktöriyel artı yetmiş dört faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan kaç basamağı sıfır olduğunu bulma yöntemi on üzeri n, on üzeri n'dir. Onun ka-, e, üzeri n'ini bulacağız. Kaç tane on var? Kaç tane on olduğunu bulmak için de iki üzeri n, onu asal çarpımına ayırıyoruz. iki üzeri n, beş üzeri n şeklinde. iki üzeri n ile beş üzeri n üzeri beşin, iki ile beşin üzerindeki n'leri buluyoruz. Şimdi, e, doğal olarak iki üzeri n, ikinin üstündeki n sayısı daha fazla çıkacak. Çünkü iki daha çok olacak, beş daha az olacak. Ama biz az olana göre işlem yapacağız. Yani beş üzeri n. Ee, bunda kısacası bu tür sorularda işte sondan kaç basamağı dokuzdur, sondan kaç basamağı sıfırdır ee, gibi sorularda direkt beş üzeri n'i araştırmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi yetmiş üç faktöriyel yetmiş üç faktöriyel artı yetmiş dört faktöriyel de yetmiş dört çarpı yetmiş üç faktöriyel diye ayırırız. yetmiş üç faktöriyel parantezine aldığımda yetmiş üç, burada yetmiş dört var, buradan da bir gelecek. Toplam yetmiş beş yapacak. Bunun içinde kaç tane beş olduğunu bulacağız. Ee, yetmiş beşe bakalım. yetmiş beşi beşe böleceğim. Pardon, bu yetmiş beşi üçe bölmeyeceğim. Bu yetmiş beş faktöriyel olmadığı için arkadaşlar, e, yetmiş beşi şöyle ayıracağım. yetmiş beşi yirmi beş çarpı üç şeklinde ayırabilirim. yirmi beş ile beş çarpı beş çarpı üç şeklinde ayırırım. Yani buradaki sayıların maksat, e, çarpanlarını ayırmak. yetmiş beşin çarpanları budur. yetmiş üç faktöriyelin çarpanları ise birden yetmiş üçe kadar olan tüm sayıların çarpımıdır. O yüzden yetmiş üçün içindeki beşleri alırken, e, yetmiş üçü ikiye, şey, beşe böleceğim. on dört tane zannedersem. Evet. dört kere beş yirmi, on dört tane. on dördü tekrar beşe böleceğim. iki tane çıkar. Buradan da toplam on altı tane beş çıkar. Ee, yetmiş üç faktöriyel içerisinde toplam on altı tane beş var arkadaşlar. iki tane de beş, iki tane beş de buradan geliyor. Toplam on sekiz tane. beş üzeri n, beş üzeri on sekiz, iki üzeri n, e, beş üzeri n'den çok fazla olacaktır. Çünkü şöyle bir denerseniz yetmiş üçü zaten ikiye böldüğünüzde ilk otuz altı çıkacaktır. otuz altı on sekizden zaten büyüktür. O yüzden ikiyi işin içine katmıyorum. Büyük sayıyı işin içine katıyoruz sadece. Yani tabanı büyük, üssü küçük olan sayı. beş üzeri n beş üzeri on sekizden n eşittir on sekiz olur. Ee, sondan kaç basamağı sıfır vardır? Sondan on sekiz tane basamağında sıfır vardır arkadaşlar.